Ulan <clears throat> Sasha Grey'e döndük. Ağzımızda bir seks topu eksik.
Burası neresi? Bu adamlar kim? Bizi niye kaçırdılar ya?
Şu kapıya ulaşabilirsem bir şeyler yapabilirim.
Oğuzhan, kapıya gitsen ne olacak? Elin kolun bağlı. Çabuk gel buraya.
Olsun. Onu orada düşünürüm. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Lan! 5 lira verdik, başımıza Polat Alemdar kesildi. 10 lira versek başımıza Jack Bauer olacak.
Gelelim size. Evet. Bu ne lan? Bu nasıl geldi buraya? Gel bakayım. <laughs> Oğlum sandalyeye bağlayın deyince tekerlekli sandalyeye mi bağladınız? Güzel bayanı da tabureye mi bağladınız?
Bize yedek sandalye var. Yemeği ayakta mı yiyelim? Ya tabureye bağlayacaktık ya çek yata. Tekerlekli sandalyeyi de komşudan aldık. Akşama istiyor. Ne yapacaksak çabuk yapalım.
Sen uç bakayım yerine Toraman. Hop!
Bu bir son değil, bu bir başlangıç.
Ne istiyorsunuz bizden?
Biz mahallenin 1 milyonuncu mafyasıyız bebeğim.
1 milyonuncu mafya mı? Ne istiyorsunuz oğlum? Ha? Plaket mi verek, kurdale mi takak? Çözün lan beni.
1 milyonuncu değil, 1 milyoncu mafyasıyız. Duyduk ki siz de 1 milyoncu açmışsınız. Cem.
Efendim amirim.
Amirim. Acıdı mı? Şimdi <laughs> git bakayım içeri şu kilerdeki elektrikli işkence aletlerinden birini getir. Tost makinesine benzeyeni.
Ya ne elektriği ne sordunuz da söylemedik.
Güzel bayan, sizinle bir alakası yok. Yani kampanya vardı, 3 tane aldık. Tabii bizim aramızda yamuk yapan çıkmadığı için üzerimizde deneme fırsatı daha bulamadık. O yüzden sizin üzerinizde müsaade ederseniz bir açma kapama yapacağız. Çalışıyor mu diye.
Getirdim amirim.
Tost makinesi bu.
Kilerde en çok tost makinesine bu benziyordu amirim.
Bizim çok ciddi bir iletişim problemimiz var. Bak elin oğlu da bundan faydalanıyor. Geçen borcunu ödemedik diye bir herifin parmağını kestik ya.
He?
11 parmağı varmış adamın.
Ha.
Sağda solda ameliyatı beleşe getirdim diye konuşuyormuş. Keserken sayan oldu mu?
Ya.
El alem krizi fırsata çevirmek için bizi kullanıyor, bizi.
Hey, malım ben mal.
Evet, toparla bu üçünü. Her şeyi bir milyoncuya götürelim. Orada anlatalım derdimizi.
İyi o zaman ben gidiyorum.
Nasıl çözdün lan onu?
Vallahi ben bana yaşattığı duyguyu sevdiğimden dolayı kaldım. Hanımım çözülmez.
Çöz çöz onu da çöz.
Sivilde bulacağım seni oğlum.
Çok eğleniyoruz. Çaktırmadan polisi mi arasak?
Övünmek için söylemiyorum ama acayip dengesiz ortamlarda büyüdüm. Böyle dengesiz adamlar görmedim. Bir derecede bozuk para gibi harcarlar bizi. İroni mironi yapmıyorum ben.
Bu dükkanın muhasebe kayıtları ne tarafta acaba?
Ah, sırası mı şimdi Malo?
İş odaklıyım, ne yapabilirim? O kalan 5 lirayı istiyorum.
Acaba şu anda bize ne yapacaklarını mı konuşuyorlar?
Aracı bence metrekare üzerinden keselim.
Ne metrekesi lan? Haraç hasılat üzerinden kesilir. Hasılat üzerinden keseceğiz.
Vallahi 1 TL'cide hasılat üzerinden haraç bana da hiç mantıklı gelmiyor. Metrekare daha mantıklı gibi. 3+1 mi lan bura?
3 artı 1 eksi 2 bölü 3. Ulan kalem pillerin oradan yola çıktım, kasaya vardım. Dışarı çıkayım dedim. Bir baktım alet çantalarının oradayım. O kadar yürüdüm, kalempir reyonunu 10 metre geçebildim. Çok acayip bir mimarisi var, çok acayip.
Kes. Bu organizasyonda herkesin bir görevi var. Ben beynim. Cem sağ kol. Hüseyin kaslar. Onay göz.
Göt diyecektin değil mi? Doğru söyle. Vallahi göt diyecektin.
Göt diyecektin.
Göz lan göz. Onay da bizim dışarıdaki gözümüz gibi.
Ulan en boktanı bana kaldı. Ha, adamın sağ kolu olduk. Kim bilir o sağ kolla neler yapıyordur. Her gece tek kürekle mektaba çıkıyordur mesela. Ben sağ kol falan olmam ha, söyleyeyim.
Biraz önceki metaforlarımın hepsini unutun. Benim hatam, lütfen konuya odaklanabilir miyiz acaba?
Vallahi bilmiyorum reis. Benim bu rehinelerle aramda acayip bir bağ oldu. Çok ısındım. Stockholm gribi oldum galiba ben.
Oğlum Stockholm sendromunda onların sana bağlanması lazım. Sen onu bile tersten yapıyorsun. Dangalak! Lan ne oluyor lan? Niye bu? Oğlum niye vuruyoruz lan bak? Çekerim emaneti, silerim adaleti. Ne vuruyoruz lan?
Ben benimkini evde unutmuşum da. Yani ortamda zaten fazlaca silah var. Bir şey değişmez yani, değil mi? Yani kendimi savunmak için söylemiyorum.
Niye vurdun lan bana?
Hakikaten lan niye vurdunuz adama?
İlk fırsatını bulunca bunu indireceğiz demedik mi? He? Sen öyle çarpınca vurdun, harekat başladı zannettik.
Hüseyin.
Ne?
Sen beni indirecek miydin? Cem, balım. Sakın. Bizim bu iç işlerini hemen halletmemiz lazım. Eve gidelim, bunu halledip ondan sonra geliriz, tamam mı? 1, 2, 3 diyoruz, sonra silahları indiriyoruz. 1, 2, 3, indir. 1, 2, 3, indir. Oğlum.
Aa, gittiler, gittiler. Hadi polis arayalım, hadi çıkartın telefonu.
Polis böyle bir mallığa hayatta inanmaz. Bence işimize koyulak.
İşimizi geciktirmeyelim. Müşteri memnuniyeti her şeyden önemlidir. Beni takip edin.
Triplere bak lan.
Kardeşim silahını sok yerine hadi. Neredeyiz? Burası neresi? Niye çıkamıyoruz?
Ye aslanım ye. Ye, bundan sonra sana karada ölüm yok. Ye paşam, ye yiğidim.
Feyza, bugün Sezai abinden acayip elektrik aldım biliyor musun? Ne yaptın kız? Hallettin mi işlerini? Nasıl geçti günün?
Ha, bugünüm mü?
Ha.
Bugün işte rutindi. Yani normal bir gündü. Hayat hani rutinlikler ve normallikler üzerine kurulu değil mi yani? Abi sen annem olayını ne yaptın?
Ne yapacağım? Şey yaptım onu ben ya. İşim çıktı işim.
Oğuzhan! Ne yaptın lan? Paranın kalanını alabildin mi?
Aldım ya. Aldım da ben 10 liranın 9 lirasını ne alırsam 1 liracı da harcadım ya. Orası nasıl para tuzağıymış arkadaş. Bütün servetimi Las Vegas'ta kaybetmiş gibi oldum.
Ah be.
Saygılar Şükrü abla.
Sevgiyle kal Oğuzhan.
Şükrü'ye hayırdır gece gece?
Sahilde bir yerde garson olarak işe başladım.
Ne? Garson mu?
Evet, patron benden çok memnun kalmış. Bugün sigortamı başlattılar Ali. Yani bugün benim hayatımın en güzel günü.
Haydi. Şükriye Hanım garson olarak işe başlamış. Sen bunu kaldırabilirsin de işte ben kaldırabilir miyim ona bakmak lazım Şükriye. Evet ona bakmak lazım hemen. <laughs> Zeki.
Efendim Ali abi?
Müsait misin Zeki?
Müsaitim abi, mesaideyim, yemek molasındayım, buyur.
Abisi şimdi Şükriye ablanı senin orada meteorolojide işe sokacaksın. Biraz havalı bir mesleğin var oğlum, idare et işte. Nasıl yaparız, nasıl çözeriz bu işi?
Ali abi ben burada 7 aylık memurum abi. Daha elimi cebime sokamıyorum. Şükriye ablayı nasıl işe sokayım abi?
Bu mudur Zeki? Mahallemizin okumuş bir yere gelmiş tek evladı olarak Özdemir ailesine hayrın bu mudur abisi?
Bu burada çok zor Ali abi. Geçen ay bir çay istedim, hala getirmediler. Dün aradım, adam kuyrukta 6. sıradasın diyor Ali abi.
Ağlıyor lan, ağlıyor. Oğlum erkek adam ağlar mı lan? Kapat.
Ali abi ben 56K ile bağlanırken Emül'de bu kadar kuyruk beklemedim abi.
Hala oğlum kapat.
Çok içlendim ben ya. Akşam ne yapıyorsunuz, işiniz var mı? İçek mi?
Lan yürü git. Geri Zeki. Şey yapacağız biz onu. Ayarlayacağım onu ben ya. Çözeceğim onu ben hadi.
Abi gözünü seveyim ya. Şu alternatörü Peder Bey'e bir götürelim. Hadi.
Lan.
Ne yapıyor lan bu saatte burada?
Tartışmaya gelmedim Tahsin.
Yiğit, git buradan.
Bu iş için her şeyi geride bıraktım ben. Anladın mı? Sıfırı tükettim. Sen istesen de istemesen de ben de bu işin içindeyim.
Yiğit, git dedim.
Bak benden faydalan. Size çok yardımım dokunur. Hem olaylar değişiyor Tahsin. Hepiniz tehlikedesiniz.
En büyük tehlike sensin lan. Senin ne yardımın dokunacak? Olsa olsa zararın dokunur. Bak bu işe dahil olabilmen için cesedimi çiğnemen lazım. Anlıyor musun? Cesedimi.
Oğullarını kullanmıyorsun Tahsin. Kullan onları. Sandığından çok daha büyük bir potansiyelleri var.
Her hafta bir siktir etmezsen rahat etmiyorsun zaten. Görüşeceğiz. Sen istesen de istemesen de bizim kaderimiz birlikte yazıldı.
Anne!
Ne?
Bütün fayansları fırçaladım.
Git bir daha fırçala.
Ama anne ya!
Orada bir su lekesi görürsem gece mece dinlemem, bütün camları sildiririm sana ona göre. Hadi marş.
Tamam anne.
Hamiyet Hanım, biraz konuşalım mı?
Buyurun. Konuşalım. Oturun buyurun.
Benim de bir kızım var. Amerika'da. 6 yıldır görüşmüyoruz. O pek telefon etmez. Ben de pek annelik edemedim tabii. O zamanlar çok yoğundum. Vaktimin tamamını dersliklerde, laboratuvarlarda geçirdim.
Biliyorum. Tahsin de öyleydi.
Sizi çocuklarla böyle iç içe görünce çocuklarınız size öyle düşkün ki gözünüzün içine bakıyorlar. Sizin bu aile hayatınızı gördükçe öyle imreniyorum ki size Hamiyet Hanım.
Siz bana mı imreniyorsunuz?
Hem de nasıl. Belki biraz da kıskanıyorum ama iyi niyetle tabii. Sizinle Feyza'ya baktıkça neler kaçırdığımı görüyorum. Keşke, keşke gençken sizi daha yakından tanıyabilseymişim. Birçok şey daha farklı olabilirmiş.
Anne! Tövbe yarabbim. Ne yapıyorsunuz siz be?
Salak salak konuşma. Ah, şaka yapma canım yavrum benim. Bir tanem. Hadi otur sana bir kahve pişireyim. Çok yoruldum bugün.
Anne ne oluyor ya? Kesin bir pislik var. Kahveye doping falan mı attın? Daha mı çok çalışayım istiyorsun? Ne diyorsun anne?
Seni Allah kahretmesin. Gebertirim seni, yürü. Biz aşağıda kızımla biraz dertleşeceğiz. Canım benim. Bugün neler yaptın? Anlat bana. Dertleşelim biraz seninle. Ha? Hadi. Hadi. Hadi benim şapşalam. Hadi. Gel.
Yardım et. Yardım et. Yardım et. Kadın kaç yıllık kızını yağı az ısıtmaz diye dışladı. Kocasından kıskandığı kadının koynuna sokuluverdi. Konu yorgan olunca kurdunuz hemen koalisyonu. Sizin kavganıza da güvenmemek lazım. Gecenin bir vakti ses yaptırıyorsunuz bana ya. Gidemediler buradan. Allah kahretmesin. Oh. Ana kucağından bile sıcak. Teşekkür ederim ısıtıcı. Teşekkür ederim sana.
Tövbe bismillah. Ne oluyor anne?
Rüyamda yeşil kapı gördüm.
Hayır anne ya, hayır ya.
Vallahi da gördüm, billahi da gördüm. Mendilli baba ağacına gitmemiz lazım. Hadi kalk, kalk, kalk.
Ne oluyor ayol? Aman be anne. Rahmetli anneannem ne zaman rüyasında yeşil bir kapı görse bütün mahalleyi toplar, mendil ağacına götürüp dallarına mendil astırırdı. Yoksa büyük felaketler olur derdi.
E ne güzel. Topluca ağacı mı ziyaret ederdiniz?
Ya işte annem herkese sorar. Ama eğer gitmezsen ne zaman kötü bir şey olsa gitmemekten bilir.
Yapma oğlum. Yapma oğlum. Girme o cehenneme oğlum. Sen sergen misin? Vursana lan. Vursana lan. Ah be oradan kaçar mı lan?
Mendil ağacına gitmedik ondan kaçtı. Gitseydik kaçmazdı.
Oo geliyor.
Ne geliyor acaba? Bakayım.
Aha da bittim. Vallahi da bittim.
Şerif abi o taş atılır mı hiç?
Mendil ağacına gitmedik ondan attı. Gitseydik atmazdı.
Hamiyet abla da iyice otomatiğe bağladı ha. Kocasının kahvesi diye buradan hiç çıkmıyor ya.
Müjde beyefendi, bir kızınız oldu.
İşte mendil ağacına gitmedik ondan kız oldu. Gitseydik erkek olacaktı.
İyi de ben de kız istiyordum zaten.
Mendil ağacına gitseydik ikiz olurdu, biri kız biri erkek.
Öyle oldu zaten. Ben ikisini bir arada getiremedim.
Gıcık mısınız siz? Kes, sus. Ukalalık istemez, kes. Münasebetsiz.
Şimdi herkesi didikleyecek mendil ağacı da mendil ağacı diye. Ya benim de unutmak istemediğim rüyalarım oluyor. Ama evde anlatacak yaş ve cinsten insan bulamıyorum. Kimyacı Hanım teyze. Size anlatabilir miyim?
Olur.
Çok iyi bir insansınız. Gerçekten.
Soyunuyorum.
Oo! Anam. Vay hırsız. Sen de olabilirsin. Kim çaldı lan bu parayı? Senin ben var ya canını okuyacağım da. Kartal.
Buyurun hanımım.
Kardeşim. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Tamam hadi söyle hemen, kızmayacağım ben sana, kapatalım şu işi.
Bak aramızda kalacak değil mi?
Kalacak kalacak, söyle.
Sorana var diyorum ama bende müzik kulağı yok hanımım.
Ne?
Ya ben Mabel Matiz'le Murat Kekilli'yi birbirine karıştırıyorum. Gripini rock müzik yapıyor sanıyorum. Serdar Ortaç müziğe küstü sandım. 3 gün oturdum ağladım. 40 kilo bir bayram namazına duran adam gibi yanımda kimse yoksa ne yapacağımı bilmiyorum. Orhan Baba çalıyor, kol bastı oynuyor. Bitmişim ben neydim, bitmişim.
Para?
Fazla yok, ne kadar lazım?
Allah'ım ben nereden bulacağım bu parayı?
Çok kötü şeyler gelecek başınıza. Uğursuzluk akacak.
Saçmalama be. Ne alakası var? Al lan şunu.
Şş, ne dedin? Şş. Allah Allah.
Bakmasanıza şuna şöyle. Benim güvenlik kameralarının kayıtlarına bakmam lazım. Bakamıyorum. Şifre koymuş Hilmi. Ya ben buna nasıl soracağım paraları sen mi alıyorsun diye. Kızım kime söylüyorum ya? Bir konuşsanıza, akıl fikir bir şey versenize bana.
Ay bırak çalsın ya Feyza. Mahallenin kızları aramızda 3-5 toplayıp kapatırız açığı.
Ama bu kaçıncı?
E kovulsun mu şimdi taş gibi adam? En azından gündüzleri yerini yurdunu biliyoruz. Hem merak etmiyoruz hem de ben çıkanlar geliyor, gözünü doyurup gidiyor.
Hayrat mı işletiyoruz kızım? İş yeri burası. İşin işlemesi lazım. Aha. Sürüsünü de topladı Alfa erkeğim. <gasps> Yoksa bunlar beraber mi dalıyorlar lan kasaya? Bakıyorlar. Gelsene kız.
Bak bu parayı al, kalanını da sonra tamamlarız.
Olmaz artık, nereye kadar ya? Benim Hilmi ile konuşmam lazım.
Gitti taş gibi çocuk.
İşte kasa sürekli eksik çıkıyor.
Evet.
Ben de devamlı cebimden tamamlıyorum. Şu kamera kayıtlarına bakmamız gerekiyor Hilmi Bey.
Bunu mu dert ettin sen kız?
Evet.
Ben alıyorum parayı. Tabii. Patron adamım. Lazım oldukça kasadan 3-5 bir şeyler alıyorum. Onları sürekli sen mi tamamlıyordun Feyza?
Evet.
Ya bak duymamış olayım. Ben senin patronun olduğum kadar abinim de. Bir daha böyle şeyleri sakın benden saklama. Al. Şimdiye kadar tamamladıklarını fazlasıyla karşılar.
Gerçek mi bu?
Ben sahte parayı sadece kaçak et keserken kullanıyorum.
Hilmi abi bey.
Birbirlerinin dertlerine ortak oldular.
Tamam tamam. Çok uzatma. Mesafeyi koruyalım. Değil mi?
Abi kahvaltı etmeyecek misiniz?
Hayda. Lan evde kahvaltı var, dükkanda kahvaltı var. Biz de poğaça yiyoruz ha. Bildiğin mahallenin kahvaltı sponsoru olduk lan.
Ay dede, Agop'un kazı gibi yutmuşsun hemen.
Bitirdim, bitirdim.
Değil mi? Ne güzel. Görüyor musun abisi? Deplasman kendisine çay demlemiş, ev sahibine termos. Bu ne lan? Bunlar var ya bunlar. Yarın bir gün bize yer sofrası da açar, halıya mandalina döker, oynayın da derler. Kap lan şu termosu Metin, hadi.
Alın alın.
Ver lan.
Anca ye, anca ye.
Tuvalet dolu ya.
Annem duşta olacaktı. Bugün günü var ya, süslenir o şimdi.
Allah Allah. Burayı koymuştum. Nerede bu? Termos vardı burada.
Abimler aldı gitti.
Ne yaptı, ne yaptı?
Abimler aldı gitti.
Ne yaptı, ne yaptı?
Ay anlamıyor musun? Abimler aldı gitti diyorum.
Ne yaptı, ne yaptı?
Hadi abisi, hadi abisi. Ya. Kaçıncı boyut lan bu? Abi ne yapıyorsunuz?
Ya köyden akrabalar gelmiş, cemaat yapıp namaza durmuşlar topluca. Ben de kaçtım tabii evden.
Senin de çakallığın bize gelince he, yaşıtlarına hayır hesenat. İkili oynuyorsun Şerif amca.
Ama kıbleyi yanlış gösterdim, ne haber? Gene yaptım hainliğimi. İşimi şansa bırakmam.
Toplu günaha girmiş, tek tek de işlemiyor.
O zaman asıl sorumuzu soralım. Berber arkadaş ne iş?
Ya bizim dükkanda etraf kıl tüy oluyor. O yüzden sizin burada yapıyorum. Siz de benden çıkan kılı tüyü üst tüpü zannediyorsunuz, asıyorsunuz duvarlara.
Şerife mi bu senin saçının kılı mı lan?
Yok, onlar saç değil. Yani bana aitler ama saç değiller.
En az 2 senelik, en az 2 senelik abi. Öldü. Abi şunu çek.
Ya koskoca adam komple tıraşa geliyor. Utanıyorum. Artık dayanamıyorum, tiskiniyorum. Ya yaşlılara olan saygımı, sevgimi yitirdim. Ben İzmitliyim, pişmaniye yemiyorum ya. Karımla arkadaş gibi olduk. Çoluğum çocuğum olmayacak ileride.
Tamam ben anladım. Ben çok iyi anladım. Ben Eda'yı bir yemeğe götüreyim abi, ne diyorsun?
Oğlum sen direkt nikaha bas ya. Var mısın lan sen? Eda seninle niye gelsin yemeğe lan?
Vallahi bu sefer öyle bir planım var ki dişi sinek bile karşı koyamaz. Ben gidiyorum. Nasıl veriyor kız?
<laughs>
Peki lan!
Abi o zaman ben de işe gideyim diyor.
Kızım sen bugün izinli değil misin? Hani bugün denize giderim diyordun. Hafiflerim, belki deri değiştiririm. Kaslarım açılır belki diyordun. Denizin altında nefesimi kaç dakika tutabiliyorum ona bakacağım abisi diyordun. He? İzinli değil misin lan sen yoksa bugün?
İzinliyim abi. Ben denize mi giderim dedim. Aman izinliyim. Ne zaman dedim ya? İzinliyim abi. Benim kafa gitmiş. Eto bitmiş. İzinliyim abi. O zaman ben de kafayla gideyim. Kafamı alıp gidiyorum.
Seyirciler hazır mıyız?